E, buyurun efendim, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Masanız hazır Dilaver Bey. Buyurun hanımefendi, buyurun. Yemekten önce bir aparatif alır mıydınız acaba?
Tabii. Bir Malibu alır mıydınız?
Ah, evet lütfen.
Ne tesadüf. Karolin de yemeklerden önce Malibu alır.
Karolin?
Evet, Prenses Karolin.
Ha, onunla tanışıyor musunuz?
Buyurun, tanışmak mı? Daha üç gün önce ben, Karolin, Belmondo ile birlikte Roma'nın altını üstüne getirdik. İki Malibu lütfen.
E, maalesef Malibu bulunmuyor efendim.
Öyle mi? O zaman içkiyi sonra düşünürüz.
Hı hı.
Kurbağa bacağına ne dersiniz?
Hı hı.
Maalesef efendim, kurbağa bacağı da yok.
Peki eskargo?
Eskargo da maalesef mutfağımızda yok beyefendi.
Öyleyse maalesef getirin lütfen. Maaleseften başka bir şey yok galiba burada.
Fransız yemeklerini bulundurmuyoruz ama nefis balık çeşitlerimiz var.
Öyleyse antre somon füme. Ne dersiniz?
Hı hı.
Sonra da mayonezli dil balığı.
Hı hı.
Ve beyaz şarap rica ediyoruz.
Baş üstüne efendim.
<laughs> Nihayet yiyecek bir şeyler bulabildik. Ama içinize sinmediyse Lido'ya gidebiliriz.
Lido'ya mı?
Lido'ya tabii. Paris şurası. İki saatlik yol. Orada istediğimiz her şeyi yerdik. Özel uçağımı hazırlatayım mı?
Yo yo, teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Öyleyimdir.
Buyurun efendim, beyaz şarabınız.
Açınız lütfen. Ha, beyaz şarabı görünce aklıma Adnan Kaşıkçı geldi.
Adnan Kaşıkçı mı?
Evet, şu bizim Kaşıkçı. Bir gün Kanarya Adaları'nda yemek yerken şarabı ille kaşıkla içeceğim diye tutturmaz mı? Vallahi herkese rezil olduk. <laughs>
Buyurun efendim.
Güzel koyun.
Şerefe.
Cheers.
Cheers.
Çok güzel dans ediyorsunuz.
Siz de.
Sanki uçuyoruz, kelebekler gibi.
İsterseniz valsimize Viyana'da devam edelim.
Çok şakacısınız ama yeter, başım dönüyor.
O zaman Paris'e gidip tango yapalım.
Lütfen, bayılacağım.
Brezilya'da sambaya ne dersiniz?
Ah, durun lütfen.
Durduramıyorum, duramıyorum. Aha, durdum.
Ay, ah, masamız nerede?
Şu tarafta. Orada değil, bu tarafta. Bu tarafta dedim.
Ay, hay Allah. Ha,
Şöyle gelin, şu tarafta.
şım... Ah, ah.
Bu da bana dayanamadı. Ali, yarından tezi yok, kondisyon çalışmalarına başlıyoruz. Aa, ayı oynatıyorlar. Çok enteresan. Seyredelim mi biraz?
Ayı görünce sinirlerim bozuluyor.
Neden? O da Allah'ın yarattığı bir mahluk. Bak ne güzel oynuyor. Hadi kızım.
Öyle de bana birini hatırlatıyor.
Kimi?
Cebinde parası olan görgüsüz birini. Onun da burnuna halka taksalar vallahi bundan güzel oynar.
Buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz.
Kimseler yok.
Evet, gazinoyu ben kapattım. Seninle önemli bir şey konuşacağım. Yalnız kalmak istedim. Geç şöyle.
Ne istiyorsunuz efendim?
Evlenmek istiyorum.
Anlamadım.
<laughs> Seninle değil, sen git bize bir şampanya getir.
Bağışlayın efendim.
Evet. Cevap ver. Benimle evlenir misin?
Kuzum, bu da bir şaka mı?
Hayır, gerçek. Seninle öyle mutluyum ki beraberliğimizi hayat boyu sürdürmek istiyorum.
Bilmem ki, acaba ailem ne der?
Onların da rızasını almak için yarın evinize gelmek istiyorum. Ama önce söyle ne olur. Karım olur musun?
Evet.
Ah, bana dünyaları verdin. Ne duruyorsun? Patlat şampanyayı. Bugünün şerefine içmek istiyorum.
Anne, baba! Ne kadar mutluyum bilemezsiniz.
Ne oldu kızım?
Sevinçten uçuyorum baba. Dilaver Bey bana evlenme teklif etti.
Evlenme mi teklif etti?
Evet, harika bir insan anne. Hayatım boyunca onun gibi bir erkeği hayal etmiştim.
Şimdi anlaşıldı. Sen de evet dersen adam fabrikaya ortak olup sermayeyi artıracak. Yoksa avucumuzu yalayacağız.
Onu seviyorum baba. Hemen yıldırım nikahı kıyıp Paris'e balayına gidelim diyor.
Nikah mı? Kızım sen evli değil misin? Delirdin mi?
Karışma sen! Hemen yeni bir nüfus çıkartırız. Eski evlilik kaydının olmadığı bir nüfus kağıdı.
Yaşa baba, ondan sonra ver elini Paris.
Peki Şaban ne olacak?
Şaban ayısının canı cehenneme.
Gıyabında boşanma davası açtırırız. Avukatlar halleder o işi.
Yaşa babacığım. Ah, Dilaver Bey yarın eve gelip beni sizden isteyecek.
Ha, o zaman hemen yat uyu. Yarın çok güzel olman lazım.
<laughs> Öyle mutluyum ki.
Bir yastıkta kocayın.
Gelini öpebilir miyim?
Öpebilirsin.
Mutlu olun çocuklar.
Ah damat, kızım gerçekten çok duygusaldır, çabuk kırılır. Bir dediği iki edilmemiş, el bebek gül bebek büyümüştür. Onu kırmayacağını ümit ederim.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Bundan sonra kızınız bana emanet. Yalnız artık müsaade edin de biz otelimize gidelim. Çünkü benim uykum geldi.
Dilaver.
Senin gelmedi mi? <laughs>